Herkese merhaba arkadaşlar, ben Growe. Arkadaşlar bugün Zula'da Türkiye FPS rekorunu kıracağız Aytekin'le beraber.
Merhabalar.
Zula'daki en yüksek FPS'i alacağız. Aytekin bu arada hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum kardeşim.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Ne yapayım valla, birlikte FPS rekorunu kıralım dedik.
Arkadaşlar Türkiye FPS rekorunu kırıyoruz. Aytek'le ortak işlemci anakart <laughs> RAM aldık.
<laughs>
Şu an onu zaten sol üstten bakabilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an 800'e kadar geliyor FPS. Yayını diyorum, videoyu baştan sona kadar izleyin. Orta kısımlarda, belli bir kısımlarında arkadaşlar göstereceğim nasıl aldığımızı. Bu 2025'in en iyi Zula ayarları olacak. O yüzden baştan sona kadar izleyin. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Şu an kayıt aldığım için biliyorsunuz işlemciden yiyor. OBS'te kayıt aldığım zaman işlemciden yediği için normalde 850-900 ama şu an hareket edince falan 700'e 650'ye düşüyor. Bunlar normal arkadaşlar değerler. Sizler de bilgisayarlarda kesinlikle bu değerleri almak istiyorsanız videoyu izleyin. Ben yeni bir işlemci aldığım için şu an doku kalitesini bilerek yüksekte tuttum ben. Siz bunu düşüğe almanız lazım. Yani doku kalitesini düşüğe alın. Ben 1920 1080'de oynuyorum Aytek. Sen kaçta oynuyorsun?
Ben 1024'e 768 oynuyorum. Bu arada şöyle fotoğraf da ekleyebilirsin.
Ekleyelim.
FPS'inin yüksek olduğunu göstermene rağmen oyun işlemci oyunu.
Hı.
Hani işlemcilerine çok önem vermeleri gerekiyor. Ekran kartı değil, işlemci çok önemli bu oyun için.
Evet arkadaşlar, ekran kartı önemli değil. Yani ekran kartınız 3060 da olsa 4060 da olsa kafi ama işlemcinizin iyi olması lazım. Yorumlara yazabilirsiniz. Benden bilgi alabilirsiniz. Çok fazla araştırma içerisine girdim. Bir senedir hangi işlemci alsam ne yapsam diye araştırıyorum. Şimdi Aytekin'in ayarları neden 1024? İlk başta Aytekin'e sorayım. Aytekin neden 1024 kullanıyorsun?
Neden 24? Yıllardır alıştığım için bir. İkincisi de oyuncular oyunda daha çok büyüyor. Hani büyük hedefi vurmak daha kolay olduğu için sniper'da oynuyorum.
Evet.
Benim için daha iyi oluyor.
Arkadaşlar Aytekin dediği gibi mesela Valorant'ta bu yok değil mi? Aytek mesela.
Evet.
Zula'da var. Gerçekten ben de turnuva zamanlarında. Arkadaşlar ucuz e-pin almak istiyorsanız hesap.com.tr'den alabilirsiniz. Buradan arkadaşlar Zula, Valorant, PUBG, LoL gibi arkadaşlar oyunların VP'leri, Zula altını, ondan sonra UC'leri satılıyor. Kategoriler kısmından Zula'ya tıkladıktan sonra Zula altına tıklıyorsunuz. Aşağıdaki benim verdiğim linkten kesinlikle kayıt olun arkadaşlar. Çok ucuz, güvenilir bir site. Anında geliyor. Buradan istediğiniz Zula altını satın alabiliyorsunuz dostlar. Mesela 3000 Zula altını şu an 55 TL. Uygun fiyat. Onun haricinde arkadaşlar burada önemli bir nokta daha var. Çekilişler var. Çekilişlere de ücretsiz her hafta çekilişlerimiz oluyor. Çekilişlere katılabilirsiniz arkadaşlar. Şu an mesela daha yeni başlamış olan bir çekilişimiz var. 900 lira değerinde. Bu çekilişe de arkadaşlar katılabilirsiniz. Şu an 342 kişi katılmış. Aşağıdaki verdiğim linkten hesap.com.tr'ye kayıt olmayı unutmayın. Hızlı ve güvenilir Zula altını ve diğer oyunların e-pin alışverişlerinizi yapabilirsiniz dostlar. 1024 olmasa da 1280 falan oynuyordum. 1024'te sniper oynadığınız zaman ekran çok büyüyor ve rakipteki Karakterler de büyüyor otomatikman ekran büyüdüğü için ve çok avantajlı oluyor. Yeri geldiği zaman erkenden bile görebiliyorsunuz bazı pozisyonlarda ama ben şu an 1920-1080 kullanıyorum. Neden? Çünkü yayın açıyorum. İçerik üreticiler belki vardır aranızda. Daha kalite güzel olsun diye. Onun harici toggle kalitesini düşük yapın. FPS limitini otomatik yapın. Tam ekran. Ha, onu söyleyecektik. Şimdi Aytek tam pencere yapıp 500 FPS gösterip sonra tam ekran yapmaları mı lazım sence?
Şöyle config'ten öncelikle config'ten FPS limiti girmeleri lazım.
Confi.
Maksimum FPS limitini almaları için tam pencerede 500 FPS'in üzerine çıkamıyorsun. Yani tam ekran oynamaları gerekiyor.
O yüzden şimdi arkadaşlar ilerleyen dakikalarda göstereceğim. Config ayarları var Zula'da. Bunu çoğu kişi bilmez. Sadece çok nadir 15-20 kişi veya 50 kişi bilir Zula tarihinde. Ben size onu göstereceğim. Arkadaşlar gelelim şimdi nasıl 600-700 FPS aldım onu göstereceğim. Zula'ya sağ tıklıyorum. Sağ tıkladıktan sonra özelliklere tıklıyorum. Dosya konumunu aç diyorum. Buradan arkadaşlar Game klasörü var. Game klasörüne tıkladıktan sonra config çıkacak. Aşağı iniyorsunuz. Config'deki buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar burada FPS log var. Buradaki FPS log'u size tavsiyem 500 yapmanız ve full screen'de oynamanız. Yani tam ekranda oynamanız lazım burayı arkadaşlar. Ben burayı 1000 yaptım. 1000 yapmayın siz. Ben videoyu görsel için yaptım 1000. Siz 1000 yapmayın. 1000 almazsınız. Bilgisayarınız kasar. Siz burayı 500 yapın. Ondan sonra ESC'ye basıp kaydete tıklayın. Ve arkadaşlar artık çok iyi FPS'ler alacaksınız. Şöyle bir gerçek de var arkadaşlar. Dediğim gibi ben de işlemci çok iyi olmasına rağmen ben minimum ayarlarda kullanıyorum. Dediğim gibi sizler de oyunu minimum ayarlarda kesinlikle kullanın. AMD Ryzen 7 9800X 3D. Her zaman minimumda oynamak lazım değil mi Aytekin oyunu?
Evet, yüksekle maksimumda zaten bomba geldiği zaman ekran çok fazla sarsılıyor. Yani grafik seviyesini her zaman yani düşük, minimum, orta seviyelerde oynamaları gerekiyor.
Bu arada arkadaşlar cidden Aytekin'in dediği gibi düşük seviyelerde oynamamız lazım. Neden? Ben de test ettim. Mesela ayarları ortaya ve yükseğe aldım. Bomba patladığı zaman bak ekranım bak hiç sarsılmadı değil mi? Yüksekte bir sarsılıyor var ya, önünü göremiyorsunuz. Denedim bu arada Aytek cidden.
Evet.
Düşükte ortada oynanmaz Zula. Onun haricinde parlaklığı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz dostlar. Ben bu seviyede tutuyorum. VSYNC kapalı. Triple buffer ve BR en düşük ayarlar kapalı da arkadaşlar. Bunları açmayın, input lag yersiniz. Ses kısmına gelelim. Buradan sesi her zaman genel ses ve ses efektini açın. Diğer sesleri kapatın. Arkadaşlar şimdi gelelim oynanış kısmına. Bu oynanış kısmı önemli. Blur ve zoom blur açık. Arkadaş isimleri açık. Görev bilgileri kapatın. Mermi izi önemli. Çünkü smoke'tan mermi gözükebiliyor. Bu mermi izini kesinlikle açık yapın. Öldürme anonsunu kapalı yapın. Kan efektini kapalı yapın. FPS etkiliyor arkadaşlar bunlar. Onun haricinde sağdakilerin hepsini de aynı benim gösterdiğim gibi yapabilirsiniz. Nokta 220'de kullanıyorum. Mouse DPI'm de 400. Kafi bence bu ayarlar.
Nişangah kısmına gelirsek de
Maçı kaybettin.
<laughs> Ben de nokta kullanıyorum.
ya nokta arkadaşlar bir alışkanlık. CS'de, Valorant'ta artı kullanabilirsiniz ama Zula'da nokta çok büyük avantaj oluyor arkadaşlar. Nokta kullanmanızı tavsiye ederim. Nişangah kodunu kopyalayıp buradan size atarım ben. Onu söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar hani şeyi çok soruyorsunuz. Aytekin'le Vons'la neden oynamıyorsun? Küs müsün? Aytek biz küs müyüz?
Hayır. Tabii bir oyun için küsecek değiliz ya.
Arkadaşlar
Kaç yaşına gelmiş adamlarız yani.
bir de biz Aytek'le arkadaşlar 11 senedir tanışıyoruz.
<laughs>
Onu da fotoğrafları eklerim. Biz Aytek'le arkadaşlar neden birlikte oynayamıyoruz? Onu söyleyeyim. Beraber canlı yayınlara giremiyoruz. Ben artık evlendim arkadaşlar. Evli olduğum için sorumluluklarım oluyor artık. Zaman bulamıyorum artık. Sabahları yayın açıyorum ve TikTok'ta yayın açıyorum artık. YouTube'da fark etmişsiniz artık açmıyorum. Aytek de akşamları yayın açıyor. Denkleşemiyoruz. Yani yemin ederim zamanım olsa Aytekin'le de beraber de gireceğim ama zamanım hiç yok.
Evet evet.
Aytekin de sabah kalkamıyor. Bak mesela dün 10.30'da yayın açtım arkadaşlar. Aytek imkansız kalkamaz o zaten. Yani denkleşemiyoruz. O yüzden arkadaşlar onu da bir size söyleyeyim bilgisini. Aytekin'le küs değiliz. FPS'e gelecek olacaksak da şu an config ayarlarını göstereceğim. Baştan sona kadar izleyin dostlar. En yüksek FPS almak istiyorsanız video, bu arada arkadaşlar şunu da söyleyelim. Video like gelirse çok mutlu olurum. İnanın ki böyle videoların gelmesini istiyorsanız FPS testi, işte en iyi ekran kartı ne, hangi ekran kartını almamız lazım. Artık bu tarz bir içerikler de üretmeyi düşünüyorum. Çünkü en sonki videoyu çok beğenmişsiniz ve çok yorum gelmiş. Arkadaşlar
<laughs>
<laughs> Aytekin uçma şifresini bulun. Spider-Man'i giydikten sonra kostüm. Bu arada arkadaşlar <laughs> Aytekin'in götüne bakın arkadaşlar. Çok komik ya. Lan çıkamıyorum mu oradan?
Tutamıyorum.
Sıkıntı yok. Şöyle üstüne çıkayım. Ah.
ESC'ye basıyorum. Ha, düzeldi.
Altına girdim ya kanka, o yüzden düzeldi. Aytekin'i VS'de yendim arkadaşlar. <laughs> 1-0.
<laughs>
İki kişi.
Aytekin'i yendim arkadaşlar. Videoyu durduruyorum, çıkıyorum.
Lan kazandın yazdı bende. <laughs> Growe odadan kaçtı. Of.
Arkadaşlar 2-0 yendim. Odadan kaçtı Aytekin.
<laughs>